Evet.
Çantalar, biletler, hocalar, sınavlar, döndüler, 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 döndüler.
Hangi
Günün yarısı boş geçen dersten ibaret oldu sanki apaçık bariz. Üç ay gözünü kapatıp açtın. Ne eğlendin ne de gezdin. Şimdi aldın eline çantayı tuttun. Okulun konumunu gece gündüz bilmeden, çapaklı gözle yolunu süzmeden, sırtında olan kağıt israfıyla. Tak kulaklığı biraz sakinleş. Yakında başlıyor saçma egolar. Bilmem hacı nerede kalemin, hayırsız adamın tekçi olmuşuz. Girdin okulun bahçesine, müdür çıkmış kürsüsüne. Yok onu yapma, yok bunu yapma. Sanırsın mapusa ayak bastık. Hoca gelir saçma tavırla, kalem silgi defter yine saydırır. Bunlar şart dedi, çıktı gitti. Desenize cebimiz dolu mu? Bir teşekkür anlamam ben, hoca bana çok pis kuruyor. Devamsızlık notlara fark atmış. Kısacası kaldık matematikten. Takdir teşekkür ağlamam ben, komşucu ile bağlantım yok. Adımız olmuş bir ve sıfır. Kime sorsam biz okuyoruz. Beş gün, sadece beş gün. İki günü harçlık yap demişler. Oku oku diyen teyzelerimin ellerini öper, çeker giderim. Doktor mühendis olsun dediler, kaldırım mühendisi yetmiyor sanki. Oldu diyeceksen oku bakalım şöyle yirmi yıl. Otuz çakmış ödevi tam on ikiden yarı istemiş tahsilatını. Ve gelmiş bıdı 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 bıdı. Hoca ders çenesini kapatamadı. Gençliğim olmuş pini karesi. Ortam dikmiş uçtun üçgeni. Sınav diye verdiler kütük parçası. Beynimin ucunda kopya bombası. Lütfen kopya çekmeyin. Açılımı neymiş İlk defa duydum. O ne öyle orada yerde düştü. Bir A iki B geldi portakal. Bir teşekkür anlamam ben, hoca bana çok pis kuruyor. Müdür kapıyı açık mı bırakmış, kantine gitti hem şerefsiz. Bir teşekkür ağlamam ben, komşucu ile bağlantım yok. İşin sonu şokta kasiyerlik illet etti beni eğitim. Acıktım bak, git bir şeyler al. Paralar iyice kaşar ve ekmek. Ekonomi ustası yapmış zamını. Sanarsın maaşımız var daha azdı. Sonunda çaldı Tanrı'nın zili. Kalk tut kenefin yolunu dedi. Yolun yarısı daha bitmeden çaldı çın çın zilin sesi. Anlık sınıfa sessizlik çöktü. Nefes aldım, gözleri bana döndü. Verdi puanları.
on beşe söndü. Dönem sonu notlar bana dibi gördü. Sıradaki geliyor, beynimi öpüyor. Dolar uçmuş, bana felsefe yapıyor. Maaşı yetmemiş, kendini yakıyor. Amacı var da oynamak istiyor. Şimdi de bakıyorum koca insan olmuşsun. Elinde diploma Einstein doğmuşsun. Hadi bakalım şimdi ikinci boss fight. Elinde belge, kapı kapı iş bak.
Bakayım yaptık eğitim veriyor.
Sadece okudum, başka ne olsun? Adam sana dese bugün de işsiz kalmışız deme.
Eğitimi
Bir teşekkür anlamam ben, hoca bana çok pis kuruyor dayak sana. Gülümsedi sanki. Yok lan, sadece tokat çakmış. Takdir teşekkür ağlamam ben, komşu çocuk ile bağlantım yok. Dırdır kuşunun vakti gelmiş, illet etti beni eğitim.
Banana. Banana.